Kur'an ve sünnet Müslümanın hayatında nasıl yer almalıdır?
Eee, ahlakını, ibadetini ve hayatını belli bir şekilde yönlendirir.
Müslümanın Kur'an ve sünnet ile bağı nasıl olmalıdır?
Kuvvetli olmalı.
Kuvvetli olmalıdır. Başka diyebileceğiniz?
Kuvvetli olmalı yani onlara bağlı olmalı, amellerini de işlemeli.
Müslümanın sünnet ve Kur'an ile bağı nasıl olmalıdır?
Ee, Kur'an'da bütün farzlar zaten belirtilmiş. İşlenişli sünnettir. Kur'an'da yazdığı, sünnette uygulandığı gibi yapmak zorundayız diye biliyorum.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Müslümanın Kur'an ve sünnet ile bağı nasıl olmalıdır hocam?
Müslümanın Kur'an ve sünnetle bağı hayatının tamamında olmalı. Daha doğrusu Müslümanın hayatındaki Kur'an ve sünnetin yeri diyelim, ne iş yaparsa yapsın Kur'an'a ve sünnete sorarak olmalı. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Kur'an ve sünnet Müslümanın hayatında nasıl yer almalıdır?
Kur'an-ı Kerim e, aslında bize neyi yapacağımızı ve neyi yapmayacağımızı söylerken sünnet bize nasıl yapacağımızı söyler. Yani Kur'an emreder, sünnet de e, o emri nasıl e, hayata geçireceğimizi, tatbik edeceğimizi öğretir. Rabbim ikisini de en güzel şekilde öğrenmeyi ve amel etmeyi nasip eylesin.
Amin hocam. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kur'an ve sünnet Müslüman hayatında nasıl yer almalıdır?
İbadet konusundan bize yardımcı olur.
Adamsın.